Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve es'eluke bi esmaike ya vahid, ya vacid, ya şahid, ya macid, ya raşid, ya ba'ith, ya varith, ya zar, ya nafi', ya hadi. Subhaneke ya la ilahe illa entel emanel eman. Ecirna minen nar. Allah'ım, senden şu birbirinden güzel isimlerinin hakkı için istiyorum, talep ediyorum. Ey naziri, veziri, dengi, benzeri olmayan bir yekta vahid. Ey aczi söz konusu olmayan kadiru kahir vacid. Ey her şeyi ra'yel ayn bilen şahit. Ey mutlak fazl ve şeref sahibi macid. Ey en doğru noktaya ulaştıran raşid. Ey diriliş erleri gönderen ve ölümden sonra dirilten bais. Ey dilediğini dilediğini temlik eden gerçek sahip varis. Ey sebebiyet verenlere göre zararları yaratan dar. Ey faydalı şeyler veren nafi. Ey hidayete erdiren ve gönülleri hidayete açan hadi. Sübhansın Allah'ım, bütün noksanlardan münezzehsin, yücesin. Senden başka ilah yoktur. Eman diliyoruz senden, muhafaza buyur bizi cehennemden. Ya a'zamu min kulli azim, ya ekramu min kulli kerim, ya erhamu min kulli rahim, ya ahkamu min kulli hakim, ya a'lemu min kulli alim, ya aqdamu min kulli kadim, ya ekberu min kulli kebir, ya ecellu min kulli celil, ya a'azzu min kulli aziz, ya eltafu min kulli latif. Subhaneke ya la ilahe illa entel emanel eman. Ecirna minen nar.
Ey azamet ve ululuğu izafi büyüklerle mukayese edilemeyecek kadar büyük ve ulu olan azim! Ey keremi bütün keremlerin üstünde olan iyilik ve ihsanı bol keremkâni kerim! Ey sonsuz merhameti başka bütün merhametlerden üstün ve onların kaynağı olan Rahim! Ey hikmeti bütün hikmetleri aşkın olan, her şeyi yerli yerinde vaz eden Hakim! Ey sınırsız ilmiyle bütün bilgileri, bilenleri ve bilinenleri kuşatan, olmuş olacak cüz'i külli her şeyi bilen Alim! Ey hiçbir şey mevcut değil iken kendisi var olan, varlığı ezeli olan Kadim! Ey kibriya ve büyüklük sadece yüce zatına mahsus olan Ekber! Ey celal ve azametiyle bütün nefislerde ürperti ve haşyet hasıl eden Celil! Ey eşi benzeri olmayan yegane galip ve aziz! Ey sadece kendisi en ince noktalara kadar ihtiyaçları görüp gözeten Latif! Sübhansın Allah'ım! Bütün noksanlardan münezzehsin, yücesin. Senden başka ilah yoktur. Eman diliyoruz senden. Muhafaza buyur bizi cehennemden. Ya men huve fi ahdihi ve fi, ya men huve fi vefaihi kavi, ya men huve fi kuvvetihi ali, ya men huve fi uluvvihi karib, ya men huve fi kurbihi latif, ya men huve fi lutfihi şerif, ya men huve fi şerefihi aziz, ya men huve fi izzetihi azim, ya men huve fi azametihi mecid, ya men huve fi mecdihi hamid. Sübhaneke ya la ilahe illa entel emanel eman. Ecirna minen nar. Ey her vaadini mutlaka yerine getiren vefi! Ey her sözünü her zaman gerçekleştirmeye muktadir olan kavi! Ey sonsuz kuvvetin sahibi, kadri yüce, şanı yüksek, müteal Ali! Ey yüceliğiyle beraber yakınlardan yakın karib! Ey yakınlığıyla beraber görülüp ihata edilemeyen latif! Ey azamet ve ululuğuyla beraber aciz ve muhtaç kullarına lütuflarda bulunan şerif! Ey şan ve şerefinde eşi benzeri olmayan yegane galip aziz! Ey büyüklük ve ululuğunu izzetinde gösteren azim! Ey azametinde zati şan ve şeref sahibi mecid!
Ey şan ve şerefiyle herkesin hamdü senasının biricik merci olan Hamid! Sübhansın Allah'ım, bütün noksanlardan münezzehsin, yücesin. Senden başka ilah yoktur. Eman diliyoruz senden, muhafaza buyur bizi cehennemden. Ya men huve kullu şeyin khâzi'un leh. Ya men huve kullu şeyin kâinun leh. Ya men huve kullu şeyin mevcudun leh. Ya men huve kullu şeyin munibun leh. Ya men huve kullu şeyin khaifun minh. Ya men huve kullu şeyin müsebbihun leh. Ya men huve kullu şeyin kaimun bih. Ya men huve kullu şeyin khâşi'un leh. Ya men huve kullu şeyin sairun ileyh. Ya men huve kullu şeyin halikun illa vecheh. Sübhaneke ya la ilahe illa entel emanel eman. Ecirna minen nar. Ey her şey yüce zatına karşı kemerbesteyi ubudiyet içinde boyun eğen, ey her şey kendisine ait ve kendisi için olan, ey kainattaki her şey kendisini gösteren, ey her şey tam bir teslimiyet içerisinde kendisine teveccüh eden, ey her şey gönlünün derinliklerinde haşyet edalı bir havf duygusu ile her an üzerlerinde nigahban bulunan yüce zatından korkan, ey her şey bütün noksanlardan müberra, münezzeh, mualla ve mukaddes olan Zat-ı Pak'in tesbih eden, ey her kimse ve her nesne sadece kendisinin ayakta tutmasıyla kaim olan, ayakta duran, ey her varlık huşu içerisinde kendisine kullukta bulunan, ey her şey sonunda yalnız kendisine dönen, ey her şey mutlaka ölümü tadıp helak olan fakat yüce zatı hep baki kalan, Sübhansın Allah'ım, bütün noksanlardan münezzehsin, yücesin. Senden başka ilah yoktur. Eman diliyoruz senden, muhafaza buyur bizi cehennemden. Rabbimiz, senden bu güzel isimlerin hürmetine istiyoruz. Sana dua dua yakarıyoruz. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bereketi hürmetine, kılınan namazlar, huzuruna açılan eller hürmetine bizlerin de dualarımızı kabul buyur Rabbimiz. Şüphesiz sen dualarımızı işiten ve kabul edensin. Bizlerin de maddi manevi sıkıntılarımızı gideriver Allah'ım. Amin ya mu'in. Ve selamun alel murselin. Ve ahiru da'vahum enilhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.